Evet arkadaşlar, ben Funk Craft'tan Yiğit Derici. Bugün size single player'ı nasıl multiplayer server yapmayı öğreteceğim. Pardon, göstereceğim. Şimdi ilk önce multiplayer server kurmanız lazım. Şuraya hemen minecraft nokta net yazıyoruz. Şurada Play Minecraft download'a tıklıyoruz. Şurada normal Minecraft var. Şurada da multiplayer server yazıyor. Burayı tıklayıp indiriyoruz. Evet, şu an çok güzel internetim. Evet, indi. Şuraya atalım. Yeni klasöre bir klasöre atalım hemen. Mesela ismini şöyle yapalım. Multiplayer. Evet. Çalıştır diyorum. Şimdi server'ı kuruyor. Şu an e, World'ı ayarlıyor. Şu an yüzde yirmi dört, yüzde otuz iki. Bu bilgisayardan bilgisayara göre değişebilir. Yani bu sorun değil sizin için. Şu an kurulmakta, World'u ayarlıyor. Nerede spawn olacağınızı, işte bütün world'un neler, o nelerden oluşacağını falan gösteriyor şu anda. Şu an server kuruldu. Server'ımızı bir kapatalım. Çarpıya tıklayıp server'ı kapatmayı önermiyorum. Çünkü kayıt edeceğini, yani save'i tekrar, yani neler yaptığınızı kaydedeceğini pek sanmıyorum. O yüzden buraya stop yazıp kapatmanız benim için daha uygundur. Yani en azından önleminizi alın. Şimdi burada dosyalar geldi. Şu world save, save'imiz, şu işte banned I P, yani banlanan I P'ler. Şurada banlanan işte isimler, mesela diyelim Jimbare diye bir nick var. Çok e, terbiyesiz veya kötü davranışlarda bulundu. Slash ban Jimbare yazdığınızda şurada aynen yazacak. Şurada ban date'in altında ne zaman banlandığı, e, kimin tarafından banlandığı, ne zamandan beri banlı olduğu, sebebi, şu da kimin banlandığı yazıyor. Onları birazdan göstereceğim. Şimdi ilk önce server dosyası var şurada. Server properties veya properties türünden bir isim olacak. Ona sağ tıklayıp birlikte aç, not defterine tıklarsak bu sefer server'ın özellikleri karşımıza gelecek. İşte şunlar başlıklar. Şu şunu eğer false yaparsanız bu sefer Nether kapanır. Yani Nether'e geçiş olmaz. Level name'de world. Mesela bunu Funk Craft yaptık mı World yerine Funk Craft olarak kaydolacak. Şimdi World olarak devam ettirelim. Bunları bilmiyorum. Şu uçmak, yani eğer bunu true yaparsanız survival'da olsa bile bile uçabiliyor. Creative olmasa bile. Server port, bunu değiştirmeyin. Birazdan anlatacağım neden. Level type default, e, bununla pek bilgim yok. Şu da aynı şekilde. Bu da işte şimdi buraya bir dikkat çekelim. Çalıştır veya program ve dosyalar araya. İsterseniz çalıştır diyelim. Çalıştır C M D. Evet, buraya ipconfig yazıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta iki'miş. Şu an server I P'sini yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta iki yazıyorum. Bu da tek kare olarak altınıza kaç tane veya ne kadar yükseklik blok koyacağınızı gösterir. Mesela üç yüz yaparsanız üç yüz tane blok üst üste koyabilirsiniz. Ama şu an iki yüz elli altı, bunu değiş-, değiştirmeniz sorun olmaz, geri şey yapmaz yani, bir sorun teşkil etmez. Spawn N P Cs. N P Cs şey, köylüler. Eğer N P C'si false yaparsanız bu sefer köylüler çıkmaz, yani köy bulamazsınız. Yani köylüler spawn olmaz ama bu sefer spawn N P C'si true yaparsanız köylüler falan olur. Whitelist bazen çoğu serverlarda bakımda falan oldu mu whitelist koyarlar. Whitelist böyle hani görmüşsünüzdür hep, server'a giremiyorsunuz, işte whitelist'e ekli değilsiniz türünden hatalar. O yüzden hani ters bir durum olmaması için bu false kalsın, açmayalım. Spawn animals, hayvanların, e, spawn olması, yani hayvanlar doğsun mu doğmasın mı onun özelliği. İsterseniz true yaparsınız, istersen false yaparsınız. Yani false olunca çıkmayacak. Şununla ilgili bir ha-, e, bilgim yok. Şu hardcore, single player'da hardcore deneyiminiz vardır büyük ihtimal. Hardcore'da öldünüz mü bir daha doğa-, doğamıyorsunuz. İsterseniz hardcore yaparsınız, isterseniz normal survival takılırsınız yani. Bir tane texture pack indirdiniz diyelim. O texture pack'in, e, yolunu, yani mesela C, işte users vesaire vesaire nokta Minecraft, orada texture pack'ten onu seçip yani oradaki yolu buraya yapıştırıp o texture pack'i kullanabilirsiniz. Yani sadece o texture pack'i kullananlar o server'a girebilecek, öyle bir durum da var. Online mode, işte buraya da dikkat. Bunu false yapıyoruz.
Bilmiyorum, İngilizcesi olanlara biraz mantıksız gelecek. Online modu kapatırsam bu sefer internet yayını yapmaz diye düşünülüyor ama nedense false yapınca internet yayını yapıyor. P V P true yaparsanız birbirinize dalabiliyorsunuz. Ama false yaparsanız bu sefer birbirinize dalamıyorsunuz. Difficulty zorluk. Difficulty bir olunca mesela bir domuza vurdunuz mu iki kalp canı gider diyelim. Ama difficulty iki yaparsanız bu sefer demir kılıçla veya iki can aldığınız, yani bir iken iki can alıyorsanız iki iken bir can alırsınız. Böyle bir durum var. Bu da e, creative modu açıp kapama. İsterseniz bir yazarsanız creative mod açılır, sıfır yazarsanız survival olur. Max players, bu kaç tane e, oyuncunun server'a girebileceğini limitler. Ne kadar oyuncu olduğunu kesinleştirip ona göre bunu ayarlayın. Çünkü yirmiden, yani yirmi olursa bu sefer server, yani bilgisayarınız daha fazla kasabilir. O yüzden ne kadar kişi oynayacaksa o kadar insan sayısı girin. Yeterli olabilir. Spawn Monsters, bu da canavarların çıkması. True yaparsanız canavarlar akşam çıkar veya canavarlar çıkar. E, false yaparsanız da bu sefer canavarlar çıkmaz. Hmm, şunun hakkında bir bilgim yok. Şunu da bilmiyorum. Şu da serverınızın ismi. Ben buraya serverımızın ismi Funk Craft yazacağım. Kapatıyorum. Kaydet. Şimdi şurada gördüğünüz server port, onu aklınızda tutun. iki yüz elli beş altmış beş. Şimdi şuraya giriyorsunuz. E, modeminize giriş yapıyorsunuz. Nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir. Evet, serverınıza giriş yapıp port yönlendirme olması lazım. Şurada gördüğünüz gibi. Bazı belki yurt dışında oturanlar da İngilizce olabilir. Port forward olarak geçiyor ismi. Burada uygulamanın adı, yani Minecraft yazarsınız veya işte kategorize etmek için işte mesela radyo yazarsınız, radyo yayını yapar, yaparken port açmak için. Hedef I P'ye buraya, yani şuraya, şuraya ne yazdıysak buraya da aynısını yazacağız. Minecraft'ın protokol tipini bilmediğimiz için T C P ve U D P'yi seçiyoruz. Şimdi buraya da dikkat. Server port iki yüz elli beş altmış beş. Burada W A N portları ve hedef LAN portlarına iki yüz elli beş altmış beş yazıyoruz. Etkine tıklayıp kaydet deyince, evet, kapatalım. Kapatalım. Şimdi server'ı açmadan önce bir şey daha göstereceğim size.
Mesela diyelim bir survival oyununuz vardı. Bunu arkadaşlarınızla birlikte oynamak istiyorsunuz. Çok güzel bir save diyelim. Oyuna girdik. Ben şimdi buraya saçma sapan şeyler koyacağım. Yani pembe yün veya şöyle Funk Craft, Funcraft'ın F'si yazalım. Böyle kalalım. Kaydet ve ana menüden diyelim. Şuradan